EDESSA'da İftar programının ikinci bölümünde siz değerli izleyicilerimizle beraber devam etmekteyiz. Muhterem hocamız birinci bölümde Ramazan ayında tutulan orucun farziyetinden ve kaynaklardan istifade ederek bizlere anlattı. Ramazan ayı içerisinde tutulduğunu ve Kur'an, sünnet, icmala farz olduğunu, nesilden nesile uygulamalı olarak da bizlere bu şekilde aktarıldığını muhterem hocamız bizlere ifade ettiler. En son imsak, iftar konusuna geldik. Ondan sonra bir araya gitmek zorunda kaldık. Muhterem hocam, imsak ve iftar meseleleri genelde bizim özellikle vatandaşlar ezan okunuyor imsakta, hala su içmeye devam ediyor. Veya şöyle bir anlayış var insanlar arasında. Ezan bitinceye kadar da ben bu suyu yudumlayabilirim veya içebilirim, bir şeyler atıştırabilirim. Yani bu konuda neler söylemek istersin? Yesinler mi, bıraksınlar mı? <laughs> Nasıl yapsınlar bizi takip edenler?
Evet. Şimdi önce <clears throat> imsakta sahur var. Bari sahur kelimesini de <laughs> açıklayalım da.
Evet.
Sahur insanın uyanık kalması, yani uykuda olmaması demektir. O saate sahur için, yemek yemek için kalkmadan bahsedildiği için işte o ismi almış. Sahurda bereket var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hem dünyevi hem dünya bakımında, yani maddi olarak da bereket var. Tabii ki manevi bereketi daha fazladır. İmsak daha başta söyledik. O imsak saati gelince tutmak lazım. Yani yemeden, içmeden, orucu bozan şeylerden kendini men etmek, tutmak lazım. Bağlamak lazım. Şimdi fecr-i sadık yatsı ve gece vaktinin bittiği, sabah vaktinin de girdiği an demektir fecr-i sadık.
Yani doğuda beliren yatay olarak bir...
Tabii fecir de dediğimiz yani ufkun aydınlanmayla yarılması biraz. Şimdi tabii yeni gençlerimize bunu anlatmak biraz zor ama eskilerimiz bilir. Elektriğin, ışıkın olmadığı bir zamanda doğu ufkuna baktığımız zaman ufuk çizgisinin üzerine hemen hafif bir beyazlık girer. Üstü hala karanlıktır. O andan itibaren şafak vakti girmiş demektir. Şimdi Şafak vakti, yani herkes gidip bakma imkanı yok. Ama bu takvimlerimizdeki namaz vakitleri, şimdi günümüzde hassas cihazlar, aletler var. Bunlarla tespit ediliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eşşemsu vel kameru bi husban. Yani daha hala eski şeylerle işte hesapı o var mıydı yok muydu? Kur'an-ı Kerim'de delili var. Güneş de ay da bir hesaba göredir. Hiçbir saniye o hesaptan şaşmaz. Dünya kurulduğundan beri milyarlarca yıl geçmiş. Eğer sadece bir saniye günde, yılda bir saniye değişmiş olsaydı şimdi dünya da kainata harap olmuş olurdu. Bu Allah'ın <coughs> eşşemsu vel kameru bi husban. Birisinin şeyine göre değil. Cenab-ı Allah'ın hesabıdır ve şaşmaz. Bu namaz vakitlerimiz buna göre tespit ediliyor. Bunun doğru olduğuna dair size basit bir delil söyleyeyim. Takvimimizde güneş diyor ki güneş. O güneş saatini takip edin. O güneş saniyesine kadar daha önce hiç güneş doğmuş mu? Var mı yani görüldü?
Yok.
Veyahut da akşam namazı diyelim ki bugün 6.36'da olacak. 6.36'dan sonra hala güneşin görüldüğü hiç var mı? Yok. Onun için bu hesaplara dikkat etmemiz lazım. Yani şimdi önemli olan fecrin doğuşu, onun da tespiti takvimlerimizdeki vakitler, imsak vakti. Diyelim ki bizim mahallenin imamı o gün olur ya, geç ezan okudu. Biz mazur sayılmaz çünkü hepimizin evinde imsakiyeler var. Önemli olan o saattir, ezan değil. Biz o saate göre hareket edeceğiz. O saat olmuşsa mesela bugün bizim orucumuz 5.16 idi herhalde. 5.16 bugün tuttuğumuz geçen.
Evet.
O dakika geldi mi yeme içme kesilecek. Ben ezanı bekleyeyim, salayı bitmesini bekleyeyim diye bir şey yok.
Yok. Veya müezzin diyelim ki yanlışlıkla geç okusa, yani biz mi mesulüz yoksa müezzin mi mesul?
Aha. Geç,
Yani bazen de böyle
müezzinin mesuliyeti var, o kendine göre.
o kendine göre.
Biz biliyoruz çünkü.
Evet.
Herkes her gün takip ediyoruz. Hangi dakikada imsakın olacağı bellidir. Ben burada bizi izleyen kardeşlerime bir pratik bir şey de yolda göstereyim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu namaz vakitleriyle ilgili bir uygulaması var. Bedava herkes telefonla indirebilir.
İndirelim.
O programı indirdikten sonra konumunuz açıksa Türkiye'nin de dünyanın da neresine giderseniz orada o bölgeye, o noktaya göre namaz vakti orada belirtiyor. Kıbleyi bilmiyorsanız orada kıble uygulaması da var. Yakınızda cami var mı yok mu o uygulama da var. İşte 500 metre ileride şurada bir cami var diye size tarif eder. Özellikle bir yere sefere çıktığımız zaman bu bizim için çok faydalı. Eskiden bir diyelim ki gittik Kırşehir'de mola veriyoruz. Kırşehir'de hemen mescide gidip bir takvime bakıyorduk ki yatsı namazı acaba oldu mu olmadı. Sabah güneş doğdu mu doğmadı. Buna da dikkat edeceğiz. İftara gelince yine orada da iftar vakti veyahut da akşam namazı vakti ne yazıyorsa odur. İmam efendim unuttu, geç okudu, biz orucumuzu açabiliriz. Önemli olan vaktin girmesidir. Sahurda yemek yemenin sevabı var ama teberrüken az bir şey de olsa yemekte fayda var. Çünkü sünnetidir. İftarı da vakit olur olmaz hemen tatlı bir şeyle veya suyla veya zeytinle iftarı hemen açmak, o da sünnettir. Yemek hazır olmasa bile bir yudum suyla da insan açsa olur.
Herhalde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bizimle diğer ümmetler arasındaki oruç farkını sahura bağlıyor.
Tabii.
Yani o şekilde bir...
Yani sahur çok önemli. Bu ümmet için ibadetlerin çoğusu daha da kolaylaştırılmış.
Hocam peki sahura çocuklarımızı kaldıralım mı? Yani vatandaşlar.
Şimdi çocuklarımızın kalkması illa oruç tutun diye değil de biz de o dönemleri geçtik.
Evet.
Çocuğun oruca kalkması onu hayatında çok hayatında kalıcı bir iz bırakıyor. Onun güzelliğini hiç unutmuyor. Ve Ramazan'da namaz kılmasa bile camiye gitmesi, camiyi ziyaret etmesi, camide oynaması bile onun için büyük bir hatıradır. Çocuklarımızı yani işte zorla kaldırmak değil de çocuklar zaten farkına varınca çoğusu kalkmak istiyor. Kaldırmadığımız zaman ağlıyor, niye beni de kaldırmadın diye. Zaten böyle temiz çağına gelmiş veya buluk çağına yaklaşmış olan çocuklara yavaş yavaş tavsiyeyle oruç tuturup alıştırmak lazım.
Oruç.
Diğerleri de işte senin orucun sabaha kadar veya öğleye kadar işte acıkınca yersin. Böyle çocuğu zorlamadan <clears throat> dinimizi sevdirmemiz gerekiyor.
Hocam tam da burada şunu ifade edeyim. Yani orucun farziyetinden bahsettik. Çocuklara alıştırılması gerektiğinden bahsettik. Orucun kime farz olduğu.
Tabii.
Yani oruç kime farzdır? Kim tutmakla yükümlüdür?
Tabii orucu ben onu anlatmadan önce bu farziyetiyle ilgili bir şey arz edeyim.
Evet.
Şimdi her Ramazan ayı geldiğinde Müslümanlar kendi ibadetlerini yerine getirmek, nefis terbiyesi yapmak, hayır hasanata yarışmak, bunları bir taraftan yaparken Bir taraftan da dini fitne fesatçılar var. Veyahut da din düşmanları var. Bunlar da Müslümanları bazı şeylerle meşgul etmek için onlar da bir taraftan faaliyete geçiyor.
Çalışıyor.
İşte orucun başlama zamanı, iftar, imsak vesaire bir sürü dedikodu çıkarıyorlar. Biz değerli izleyicilerimizin orucun farziyetini bildiğini zaten biliyoruz. Ama bu şüphelerini gidermek için olur ya, kafalarına şüphe düşmesin diye söyledik. Kitabı söyledik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam beş temel üzerine bina edilmiştir. Oruçla ilgili birçok hadis-i şerifler var. İşte size mübarek bir ay geldi. Cenab-ı Allah onda gündüz oruç tutmayı farz kıldı. Ben de gece onu ihya etmeyi size sünnet kıldım diye buna benzer çok hadis-i şerifler var.
Sünnet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerimelerden ne anlamış ise ve nasıl izah etmiş ise, tatbikatını yapmış ise, sahabeler de öyle, sahabelerin ve diğer alimler de aynı anladıkları konularda birleşip icma ümmeti oluşturmuşlar. Ümmet icma etmiş. Sonra müçtehitlerimiz de bundan böyle teferruat sayılacak hükümleri de içtihadıyla beraber çıkarmışlar. Şimdi oruç kimlere farzdır? Bir de o kaldı. Şimdi bildiğiniz gibi Cenab-ı Allah'ın emirlerine karşı sorumlu olanlara dini bir terim olarak biz mükellef diyoruz. Mükellef de yine aynı Türkçemizdeki sorumlu, yani muhatap, Cenab-ı Allah'ın hitabına, emrine muhatap olan ve dinen mükellef olan kimseye denir. Sorumlu olan kimseye denir. Bütün ibadetlerde olduğu gibi oruçta da bir Müslüman, gayrimüslime biz oruçluyla tutacaksın demek zorunda söylemek gerekmez. Çünkü adam zaten dine, İslam'a inanmadığından dolayı bir oruç Müslümanlar içindir. İkincisi akıllı olan, yani aklı başında olan. Bunun zıttı aklı başında olmayan, yani deli dediğimiz dini, akli dengesi yerinde değilse bu dinen sorumlu değil.
Yani zararını, karını birbirinden.
Dünya ahkamı da zaten böyledir. Akıllı olması, yani aklı melekeleri yerinde olması.
Peki buna şey dahil midir? Belki hani özellikle buluğ çağına ermiş, akıllıdır ama hani rüşt meselesi bazen olabiliyor. Hani biraz daha geri zekalı veya zekasında biraz şey, eksiklik olan.
Şimdi akıllı olmanın da dereceleri var.
Evet.
Yani namazın, orucun farziyetini anlayabilecek, bunu eda edebilecek kapasitesi varsa bu ibadetlerle mükelleftir. Ama rüşt erginlik çağına girmenin veya akıllı olmanın biraz daha üst bir tabakasıdır.
Rüşt dünya ahkamını da mesela bu adamın alışverişi geçerli mi değil mi? Mesela bazı kimseler var, onlara bunak diyoruz veya ateh diyoruz veyahut da işte sefil diyoruz. Yani ibadetini yapıyor, namaza gidiyor, orucunu tutuyor ama kar zararını bilmiyor. Yani alışveriş, işte kendi başına karar verme durumuna erişmemişse buna rüşt çağı diyorlar. Rüşt çağı 18 yani. Bu mezheplere göre biraz farklı şey yapıyor. Ama rüşt biraz daha akıllı olmanın üstü. İbadet için akıllı olması. Üçüncüsü de erginlik çağına gelmiş olması lazım. Yani erkek olan çocuklar erkeklik özelliğini gösterdiği andan itibaren, kadınlar da yetişkin kadının özelliğini gösterdiği andan itibaren onlar da sorumlu oluyor. Ama bir çocuk diyelim 6-7 yaşından sonra erginlik çağına girinceye kadar, bu arada temyiz çağı diyoruz. Yani çocuk kendisine oruç veyahut da namaz farz değil ama çocuk ibadetten anlıyor. Kur'an ezberliyor, dua ezberliyor. Bu temyiz çağı. Sorumlu olmasa da bu çağda kıldığı namazlar, oruçları bunlar geçerli.
Yani 7 yaş ile ergenlik yaş arasındaki olan
Yani bazı çocuklar 6 yaşında da temyiz çağına ulaşıyor.
7 yaş, evet.
Ya 8-9'da olan da var.
8 9.
Çocuğun durumuna, gelişimine göre öyledir. Şey de öyledir. Erginlik çağına girmek de işte kızlarda bölgelere göre 9'dan itibaren olabilir. Erkeklerde 12 yaştan itibaren.
12 yaş.
Ama en son büyük ihtimalle 15 yaşında erginlik çağına ererler. 15 yaşında da erginlik çağına eremeyen çocuklarda mutlaka bazı sorunlar var demektir. Üçüncüsü de demek ki erginlik çağına, yani balik olmak, erginlik çağına ulaşmak, balik olmak, ulaşmak demek zaten. Bir de orucun farz olabilmesi için orucu yeme ruhsatı verilenler, oruç tutamayabilenler sınıfından veyahut o mazereti olmaması olursa farz değildir.
Evet. Olmaması.
Ama mesela bir farzın edası var, bir de farz vacip olması var. Diyelim ki oruçta sefere çıkmak, seferdeyken orucunu yiyebilir. Ama oruç ona farz oluyor. Ama hemen o seferdeyken eda etmesi gerekmiyor. Daha sonra eda edebilir. Yolcu olanlar daha sonra oruçlarını tutarlar. Geçici hasta olanlar bu hastalığından dolayı orucunu yiyebilirler ama sonra tutarlar. Geçici hasta dediğimiz iyileşme ümidi olan kimseler. Adamın midesine ameliyat var. Gitti işte sorun var, ameliyat oldu veyahut da başka birinden ameliyat oldu. Ama biz diyoruz ki büyük ihtimalle bu şifa bulacak. Bu fidye verse bile sonra iyileşince yine kazasını tutması lazım.
Bu arada hocam fidyeyi de soracaktı. Fidye demişken onu da fidye ne demektir özellikle izleyici?
Tamam, şimdi Ramazan'la ilgili tabirlerden bir tanesi fitredir.
Fidye. Evet, fitre.
Fitre varoluş zekatı gibi bir şey düşünün.
Baş sadakası, hayat sadakası.
Baş sadakası, yani hayatta olduğu için oruç tutmasa bile vermesi.
Evet. Varlığın sadakası.
Var olmanın sadakası.
Evet.
Oruç bir, onun için bir de tuhratun diyor fıkıh kitaplarında. Yani biz oruç boyunca yaptığımız bazı hatalar var. Bu hataların temizlenmesi için de
Yani namazdaki sehiv secdesinin karşı gibi değerlendiriyor.
secdesi gibi iftarı, fitremizi veriyoruz. Bu tabi bizimle alakalı olan kısmı ama bir de toplumla alakalı kısmı var. Fakirlerin, muhtaçların bayram günü veyahut Ramazan'da bir rahatlaması, yani maddi yönden imkan bulması, toplum arasında dayanışma, işte birbirine dua etme, toplumu bir araya getirip birleştirme, bunun şeyleri bitmez.
Ekonomik olarak birbirine yaklaştırma.
Bitmez. Yani şimdi bir de Ramazan'da oruç tutamayanlar hangi sınıftan olursa tutamıyor ama sonradan da iyileşme durumu yok. Bunların bir güne her bir gün için bir fidye vermesi lazım. Bugün bu seneki fitre miktarı 130 TL'dir. Hanefi mezhebinde fidye ile fitrenin miktarı aynıdır.
Aynen.
Fidye ile fitre birbirinin aynısıdır. Ha diyeceksin bu fidye ne demek? Biz feda etmek diyoruz ya. Yani bedel olarak.
Bedel olarak yani.
Yani tutmadı, onu yerine
Tutamamanın bedeli olarak
bedeli olarak o miktarı veriyor.
her bir güne bir fıtır.
İmam Şafii rahmetullahi aleyh'e göre fitrenin miktarı fitreye göre daha azdır. Fitrenin 1/4 falan civarındadır. Şimdi bir daha o oruç tutmayanlara tekrar tutamayanlarla alakalı.
Evet.
Birisi pirifani dediğimiz, yani bir daha gençlik yok, adamın takatı gücü de yok. Bu adam da orucunu yer, yiyebilir, yer. Eğer tabi zarar da veriyorsa mutlaka yemesi lazım. Sonra onu yerine yani fidye tutar. Fidyeyi de Ramazan'ın başlangıcından itibaren bir aylık da verebilir. Ama Ramazan bitse bile vermemişse yine vermesi lazım.
Fitreyi bayram namazına kadar vermek gerekir. Sünnet olan bu. Ama vermemişse geçmez. O daha sonraki günlerde de mutlaka onu kendi mülkünden çıkarmış olması lazım.
Vermez.
Şimdi bir de hastaların durumunu söyledik ama hastalarla ilgili şöyle bir şey var. Bir hasta olan bir adam oruç tutamıyorsa, bir kendi kanaatine göre kendini tecrübe etmiş adam tutamıyor. O tutamayabilir. Veyahut da bir doktora gitmiş, doktor diyor ki sen bu orucu tutarsan senin iyileşmen gecikir.
Evet.
Veyahut da daha kötü olursun. Eğer böyle demişse o da doktoruna inanacak tabii. İnanıyorsa o zaman orucunu yiyebilir. Bir de kadınlar adet günlerinde oruçları bozuluyor. Oruç tutmayacak. Niye ben tutayım? Allah-u Teala demiş sen istirahat et. Sen rahatsızsın, istirahat et.
Dinlenme günlerindir.
Dinlenmen günleri de bu da mecburidir.
Yani hem namaz hem oruç.
Hem namaz hem oruç. Namaz sürekli her gün olduğu için sonra kazası zor olur diye namazdan tamamen muaftırlar. Ama o oruç senede bir ay olduğu için daha sonraki günlerde özellikle kadınlarımız genellikle Şevval ayında hemen bu birkaç günlük oruçlarını tutuyorlar. Bunun dışında da mesela
Bu konu adetten açılmışken bu arada mukabele dinleyen bayan kardeşlerimiz var veya okuyanlar var.
evet, tamam.
Özellikle hayızlı, hani oruç tutamıyor, namaz kılamıyor.
Mukabele dinleyebilir.
Dinleyebilir mi, okuyabilir mi?
Şimdi adet olanlar Kabe'yi tavaf edemez, namaz kılamaz, oruç tutamaz. Bir de Kur'an-ı Kerim'i eline alamaz. Kur'an okuması da işte Kur'an kastıyla okursa onda da sorun var. Ama mukabeleyi dinleyebilir. Dinlemekte sorun yok. Bugün televizyonlarımızda, çoğu kanallarda, Diyanet TV'de, hepsinde bizim camilerimizde şey var. İşte mukabele var. Bir de adetli olanlar camiye de giremez.
Camiye de gidelim.
Yani gitmesine gerek yok. Çünkü zaten namaz kılmıyor.
Yani bu arada şunu da hatırlatmış olalım. Bazı apartman sitelerde diyelim ki sitenin bir odasında veya bir evde Kur'an okunuyor, mukabelede bulunuyor.
Evet.
Yani o bayan kardeşimiz gidip orada dinleyebilir.
Tabii.
Ama bir şey okumaz.
Şimdi bir iki dakika vaktimiz var mı? Bir iki bizim dini terim kaldı.
Evet. Zamanımız daraldı. Son 3 dakikamız kaldı.
Mukabele karşılıklı yüz yüze okumak demektir.
Okuma.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamın bir uygulamasıdır. Ramazan'da özellikle mukabele şeklinde Kur'an okumak en önemli sünnetlerden birisidir. Bir de Ramazan'ın son 10 gününde itikaf var. İtikaf kendini başka şeylerden soyutlayıp bir mescitte veya camide tamamen kendini ibadete vermek, tefekküre vermek demektir. Son 10 gününde burada çok önemli sünnetlerden bir tanesidir. Bir de Ramazan-ı Şerif'te Bir de teravih namazı var.
Teravih de var.
Diğer zamanlarda olmayan teravih namazı demek tervihanın çoğulu. Terviha da dinlenmek demektir. Bunu da şuradan isim koymuşlar. İnsan namaz kılarken dört rekat kıldı mı teravih namazını, o arada salavat getiriyor, o arada dinlenmiş oluyor.
Dinlene dinlene kıldık.
Veya da Subhanallah ve elhamdülillah yörelere göre değişiyor. 5 arada işte 4 bir de sonda 5 yerde dinlenme olduğu için o namaza o isim verilmiş.
Tabi bu dörtlü rekat kılınırsa, ikili olursa 10 tervihe olur.
Tabii. Evet. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu evinde kılmış. Bir kısmını da camide kılmış. Camide kılınca millet farz sanacak diye camide terk etmiş. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra ashab-ı kiram camide bu ibadetlerini devam ettirmişler. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın bu dağınıklığı kaldırmak için onlara teravih hocası tayin etmiş. Ondan sonra günümüze kadar düzenli bir şekilde gelmiş.
Evet. Hocam teşekkür ediyoruz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Bizleri kırmadınız.
Sağ ol.
Bizlerin programında iştirak ettiniz.
Allah razı olsun.
Yani hem bizi dinleyenler adına teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Bize bu imkanı sunan EDESSA ailesinin adına da teşekkür ediyoruz.
Tabii onlara da teşekkür ediyoruz. Allah güçlerini artırsın.
Allah razı olsun. Efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Allah Celle Celaluhu bütün tutulan oruçları kabul eylesin. Gazze'de, Doğu Türkistan'da ve mazlum mağdur coğrafyalarda bulunan kardeşlerimize de inşallah bu iftar saatinde duada bulunalım, duamızı eksik etmeyelim. Allah Celle Celaluhu onları da tez zamanda felaha kavuştursun diyelim. Efendim hayırlı iftarlar diyoruz.